A beş K M modelli bağlamalarımızı sizlerle paylaşacağız. Paylaşıma başlamadan önce bağlamanın siparişini WhatsApp hattımızdan ve n on bir nokta com üzerindeki mağazamızdan aldığımızı hatırlatalım. Videonun altında açıklama bölümünde detaylar var. Yanı sıra ayrıntılı işte resim, teknik özellik, fiyat bilgileri de yine orada. Birazdan bizler de paylaşacağız. Evet, çiçek motifli ya da çiçek e, sedefli e, bir bağlamamız var. Kısa sap olarak yaptırdığımız, burguları da mandolin veya gitar burgu olarak adlandırdığımız bir sistemden yapılmıştır. Teknesi otuz dokuz kırk santim boylarında yaprak bir tekneye sahip, dut ağacından yapılmış gördüğünüz üzere. Kapak kenarları komple e, sap kenarları ile birlikte sedef çıtalarla dönülmüş. Bu taraftan da bakabilirsiniz komple dediğimiz gibi. Üst tarafta kapaklı bir ses çıkış yerimiz var. Arka tarafta da kapaklı ses çıkış yerimiz ve eşik altımız var. Bu eşik altının her zamanki gibi detayına girmek gerekirse aslında pul manyetik denilen şu sistemden yaptırıyoruz. Kapağın alt tarafına yapıştırılıyor. Arka tarafına da şu jack yuvasını monte ettiğinizde amfiden ses alabiliyorsunuz arkadaşlar. Sap ağacımız komplesi akgürgen ağacından yapılmıştır. Gördüğünüz üzere. Klavyesi çok hoş. E, abanoz ağacı üzerine şöyle çiçek motifi yaptırdık. Dediğimiz gibi bunların devamı gelecek. Sap kenarları da başta söylediğimiz gibi sedef çıtalı. Mandolin burgulu bir sistemdir. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Evet. Bağlamanın tonunu dinlettirdik. Bir de tek tek perdeleri gezelim. Bağlamanın kendisini de gördünüz. Herhangi bir tesviye sıkıntısı yok. Yepyeni, yes yeni bağlamadır arkadaşlar. Alıcısına da şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerde kullansın diyoruz. Haydi bakalım, görüşmek dileğiyle. Ekranda duran bağlantılara tıklayarak diğer bağlama tanıtım ve satış videolarımıza ulaşabilir. Ortadaki bağlantıya tıklayarak Ayaz Müzik Aletleri kanalımıza abone olabilirsiniz.